Kutuyu açın ve tüm aksesuarları çıkarın. Lütfen aksesuarların aşağıdaki listeye tamamen uygun olduğundan emin olun. Mandalı sağa bastırarak kapıyı açın. Arka mandalı bastırın ve atık kutusunu dışarı çekin. Atık kutusu kapağını çıkarın ve çöp torbasını takın. Çöp torbasını kesik çizgi boyunca katlayın. Kesik çizginin çöp kutusunun kenarında olduğundan emin olun. Çöp torbası arka tarafı kapatmamalıdır. Kordonu Y şeklindeki yarıktan geçirin. Çöp kutusu kapağını takın. Tokalar kordonu sıkıştırmamalı. Burada N elliyi açın, içine koyun ve sıkıca bastırın. Çöp kutusunu geri takın. Kapıyı kapatın. Manyetik yan kapağı çıkarın. N altmışı akıllı koku gidericiye yerleştirin. Manyetik yan kapağı tekrar takın. Cihazın ön tarafını kaldırın ve sağlam, düz bir zemine yerleştirin. Duvarla beş ila on santimetre mesafede tutun. Cihazı bir güç kaynağına bağlayın. Bakım moduna geçmek için menü düğmesine basın. Tamam düğmesine basın ve silindir dönmeye başlar. Silindir üst tarafı açık olarak durduğunda kedi kumunu dökün. Bakım modundan çıkmak için tamam düğmesine basın. Cihaz, kedi kumunu otomatik olarak düzeltecek. Petkit uygulamasını açın ve artı işaretine tıklayın. Kameralı kendini temizleyen kedi tuvaleti Petkit Purobot Max Pro'yu seçin. Geçerli bir Wi-Fi ve parola girin. Bağlantı başarılı olana kadar bekleyin. Cihazın adını özelleştirin. Lütfen talimatları dikkatlice okuyun ve kullanmaya başlayın.
Perdenin iki tarafını girişin iki tarafına hizalayın. Yukarı hareket etmek için basılı tutun. Perdenin üst kısmını tutun ve yukarı doğru bir klik sesi duyana kadar sağlamca bastırın. Kurulum başarılı. Çöp kutusunun içine ulaşın ve perdenin arkasındaki tokayı açın. Çıkartın. Her iki ürünü de kurarken çiti perdeyi kurmadan önce takın. Ardından fazladan olan perdeyi kesik çizgi boyunca kesin. Perdeyi aynı şekilde kurun.